Merhaba arkadaşlar, Genel Tekrar dersimize hoş geldiniz. Yeni bir tablo oluşturmak için Create Table komutunu kullanıyorduk. Kullanımını hemen gösterelim. Create Table diyorum. Daha sonra tablo adını belirtiyorum arkadaşlar. Ve parantez içlerinde kolon adlarını, daha sonra da data tipini belirtmeniz gerekiyor. Parantez içinde size, yani kaç karakterden oluşmasını istiyorsanız burada belirtmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hemen bir deneme tablosu oluşturalım. Create Table diyorum. Parantez içinde arkadaşlar kolon adlarını belirtiyoruz. TCNO diyorum. Data tipini number diyorum arkadaşlar. Ve 11 karakterden oluşmasını istiyorum. Adı kolonunu varchar 2 olarak tanımlıyorum ve bunun da 15 karakterden oluşmasını istiyorum. Soyadı alanında arkadaşlar 10 karakterden oluşmasını istiyorum. Tablomuzu oluşturalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi deneme tablomuz oluştu. Bu alanlara insert into ile veri girişi yapıyorduk. Hemen onunla kullanımını gösterelim. Insert into diyorum. Daha sonra tablo adını belirtiyorum arkadaşlar. İki farklı kullanımı var. Kolon adlarını belirterek veri girişi yapabilirsiniz. Direkt values diyerek veri girişi yapabilirsiniz arkadaşlar. Values diyorum ve burada verileri belirtiyorum. Veri 1 diyelim ve sayısal ifade girdiğinizde herhangi bir tırnak işareti kullanmadan direkt veriyi sayısal ifadeyi yazabilirsiniz. Insert into diyorum. Tablo adımızı belirtiyoruz arkadaşlar. Deneme tablosu 1 diyoruz. Kolon adlarını belirtelim arkadaşlar. TCNO, adı, soyadı, Values'te bu kolon adlarına veri girişi yapalım arkadaşlar. Values diyorum. 208 46 369 olsun. Adı Mesut, soyadı Ton olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi veri girişi yapıldı. Şimdi kontrol edelim arkadaşlar. Select from deneme tablosu Gördüğünüz gibi arkadaşlar veri girişi başarılı bir şekilde yapılmış. Şimdi oluşturmuş olduğumuz deneme tablosuna yeni bir kolon eklemek için alter table komutunu kullanıyoruz. Hemen bunun da kullanımını gösterelim. Alter table diyorum. Daha sonra tablo adını belirtiyorsunuz. Ve add diyerek arkadaşlar eklemek istediğiniz tablo adını, kolon adını belirtiyorsunuz. Daha sonra data tipini yazıyorsunuz arkadaşlar. Alter table'ın kullanımı bu şekilde. Hemen yeni bir kolon ekleyelim. Alter table diyorum. Deneme tablosu. Add diyorum. Telefon kolonunu ekleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni bir kolonu ekledik. Şimdi kontrol edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar telefon kolonu oluşmuş ve null değerini oluşturmuş arkadaşlar. Girişini yapmış. Diğer bir örneğimiz ise arkadaşlar drop'la biz veri tabanını silebiliyoruz. Hemen bunun da kullanımını gösterelim. Drop diyorum. Drop table diyorum ve daha sonra tablo adını belirtiyorum arkadaşlar. Veri tabanını tablomuzu bu şekilde siliyoruz. Hemen oluşturmuş olduğumuz tablomuzu silelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar deneme tablosunu sildik. Kontrol ettiğimizde hata alacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tablo veya görüntü mevcut değil. Drop table'la da tablomuzu sildik. Kestik. Yeni bir tablo oluşturup diğer örneklerimize geçelim. Create table diyorum.
Tablomuzu oluşturalım arkadaşlar ve diğer örneklerimizi gösterelim. Gördüğünüz gibi deneme tablomuz oluştu. Select diyorum, yıldız from deneme tablosu, içeriğini kontrol edelim. Gördüğünüz gibi herhangi bir veri girişi yok. Hemen şuradaki örneklerimizi kopyalayalım arkadaşlar. Bir veri daha girelim. Bir veri daha girelim. 3 adet veri girdik arkadaşlar. Şimdi bunların kontrolünü yapalım. Gördüğünüz gibi verilerimiz başarılı bir şekilde kayıt edilmiş. Şimdi arkadaşlar insert ile veri girişini yapmayı öğrendik. Şimdi update ile veri değiştirme, yani veri güncellemesini yapalım. Update diyorum. Daha sonra arkadaşlar tablo adımızı belirtiyoruz. Ve set komutu ile hangi alanda değişiklik yapmak istiyorsanız set'den sonra arkadaşlar belirtmeniz gerekiyor. Kolon adı eşittir deyip veri yazıp where clause kullanmanızın önemi arkadaşlar kestik. Update komutuyla arkadaşlar kestik. Update komutuyla verileri güncelleme işlemi yapıyoruz. Bir örnekle hemen bunu açıklayalım. Update diyorum. Daha sonra tablo adımızı belirtiyorum arkadaşlar. Set parametresiyle arkadaşlar değiştirmek istediğiniz kolon adlarını burada belirtmeniz gerekiyor. Eşittir diyerek veri 1 diyorsunuz. Where clause'unu kullanmanın önemini arkadaşlar burada where clause kullanmadığınızda tüm kayıtları etkileyebilirsiniz. Tüm kayıtları aynı veri girişini yapabilirsiniz. Bu nedenle where clause'u kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Büyük verilerde çalışan arkadaşlar için. Hemen bunu da bir örnekle açıklayalım. Update diyorum. Daha sonra tablo adınızı yazıyorsunuz.
Set ile arkadaşlar ben adı Mesut olanı Can yapacağım. Adı diyorum. Çift tırnak kullanıyordum. Can. Burada where'in önemi arkadaşlar, siz where clause kullanmadığınızda tüm adı olanların, kişilerin hepsini Can yaparsınız. Bunun için where clause kullanmanın önemi büyük. Burada TCNO arkadaşlar 208 60 46 169 yapalım ve verimizi güncelleyelim. Tablo adımızı yanlış yazmıştık. Gördüğünüz gibi bir adet veri güncellendi. Şimdi bunun kontrolünü yapalım. Gördüğünüz gibi adı Mesut olan verinin Can olarak değiştirdi. Update komutunun kullanımı da bu şekilde arkadaşlar. Delete komutuyla arkadaşlar biz veri tabanında kaydı silebiliyorduk. Kullanımını hemen gösterelim. Delete from diyorum arkadaşlar ve tablo adını belirtiyorum. Daha sonra where clause'unu kullanmamız arkadaşlar burada büyük önem taşıyor. Aksi takdirde tablodaki tüm kayıtları silebilirsiniz. Hemen bir örnekle bunu açıklayalım. Delete from diyorum. Deneme tablosu gidiyorum arkadaşlar. Var. Burada TC no'su 208 423 olan kaydı silelim. Gördüğünüz gibi bir kayıt silindi. Kontrolünü yapalım arkadaşlar bunun. Gördüğünüz gibi kayıt başarılı bir şekilde silindi. Tekrar dersimiz burada sona erdi. Diğer bir derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.